Şarâb içemedin, güzel seyredemedin, kalk bâri namâz kılalım. Şimdi bu söz zâhirde küfürdür. Fakat hakikatte o manaya değil, onu anlamadı mı insanın ayağı kayar. Anlatayım mı burayı size? Bir kimse makam-ı hayvaniyetten makam-ı ademiyete kadem basarsa, her hafta söylediğim gibi kendisine birkaç tane sual sorar. Hayvaniyet aleminden ademiyet alemine kadem bastı mı birkaç sual sorar. Evvela kendisini sorar. "Ben kimim?" der. Malum ya, kendi kitabını okuyamayan başka kitabı okusa da faydası yoktur. En büyük kitap insanın kendisidir. Kendi kitabı. Bu suali sorduğu vakitte ezelle ebedi araştırır. "Nereden geldim, nereye gidiyorum?" der. Nereden geldim diye düşünmesi ezele, nereye gidiyorum diye düşünmesi ebede. "Ne gibi vazifeyle mükellefim?" der. Vicdan-ı kibriyasından inan emrini alır. Anlatabildik mi acaba? O vakit hayvaniyetten kurtulur. Yükü, hayvaniyet yük makamıdır. Yük, yüklü. Hangi adamın kalbi yüklü hayvandır diyor ahlak ona. Letafete inkılap etmemiş. Yük kime vurulur? Hayvana vurulur. Hazreti İnsân'a yük vurulmaz. Hazreti İnsan yalnız hakkı taşır. Diyoruz, şimdi bu sözünden 3 hafta evvel konuştuğun tutmadı birbirini derse birisi bana. Ya insan yüklü olaraktan gelmiştir dedin. Şimdi böyle insan yük taşımaz dedin. Kelimelere dikkat et bak. Hazreti İnsan diyorum. Acaba anlatabildim mi? Bir su tasavvur et. O suyun içerisinde bir elma ağacı var. Bir de hariçte bir elma ağacı var, suya vurmuş. Suyun içerisinde hariçteki vurulan elmaları da bulabilirsin. Görebilirsin. Aynen fotoğrafını da çekebilirsin. Fakat eline attığın vakitte boşa gider. Ağaç içerisindeki tecelliyatı tam, yani hakkın tecellisi olduğu vakitte elmayı toplayabilirsin. Ben boşa giden elmadan bahsetmiyorum şimdi. Kopardığın elmadan bahsediyorum. Bilmem anlatabildik mi acaba? Ayrı ayrı şeyler. Bu makama geldiği vakitte yük başlar hafiflemeye. Gider yükler. Niye? Artık yükü imana taşıttırıyor.
Mana ilminde niçin intihar edene kıymet vermezler? Bir adam neden intihar eder? Yük taşıdığından dolayı eder. Eğer yükü imana vurmuş olsaydı kasveti olmazdı ki, gam olmazdı. Acaba anlatabiliyor muyum? Onun için cenazesinin namazı kılınmaz. Müntehirin. Hakkın varlığına karşı ben varım diye yaşamış. Bir şey anlatabiliyor muyum? Yok, anlatamadım. Gözler donuk duruyor. Ben onun farkındayım. Neyse. Eski konuşmalarda bunları söyledik. Tekrar etmeyelim şimdi anlatmak için. Şimdi Hayyam'ın sözünü tahlil ediyorum size. Ne demişti? Şarap buluk içemedik. O bizim bildiğimiz meyhane şarabı değil. Güzel de seyredemedik. Dönün bari namazı kılalım diyor. Namaz kılalım. Bunun zahirine bakarsan eğleniyormuş gibi iş olur. Hakkın emriyle emreden merdud olur değil mi ya? Hayır. O manada değil o. Hayvaniyetten ademiyete çıktı, inan dendi. İnandıktan sonra hukuk tedarik eder. Teslim olur adam. Selamete kavuşur. Teslim olduktan sonra teslim olduğu zat der ki gel konuşalım der. Anlatabildim mi acaba? Konuşalım. Konuşma makamı, makamı namaz. Hakkın bir sıfatı. Konuşma taali ederse niyaz başlar. Niyazda tamamıyla hak müşahede edilir. Nasıl niyaz? Müşahede edince naz başlar. O niyaz zamanında insan kendinden geçer. Sarhoş olur. Ama bizim bildiğimiz sarhoşluk yok. Koca adamın dediği gibi. Humarı olmaz ocağımın. O işret öyle değil diyor. Acaba anlatabildim mi? Olur mu hiç giran ser peyale nuşu cemal? Humarı olmaz ocağımın. O işret öyle değil. Ondan sonra tamamıyla hakkı müşahede eder. Şimdi Hayyam demek istiyor ki biz ademiyete kadem bastık, teslim olduk, konuşma hakkını da aldık ama henüz bizde bir cezbe hasıl olmadı. Cemal göremedik ki.
Allah!
Aman dikkat et, büsbütün ayağımız kaymasın. Hiç olmazsa namaz makamında dur. Anlatabildim mi acaba? Bizim bildiğimiz şekilde değil o.